McDonald's'a hoş geldiniz. Ne istersiniz?
Çağlar'ın 5 oyu var.
Big Mac menü.
Zeynep'in 5 oyu var.
Tamam. Hemen hazırlıyorum beyefendi.
Ayşe'nin 2 oyu var. Alper ve Ezgi'nin birer oyu var. Görünüyor ki olay Zeynep ve Çağlar arasında geçecek.
Tamam beyefendi.
Bakalım belki de Kaan belirleyenlerden biri olacak.
Hazırlanıyor. Hemen bekleyin. Kola, ketçap, mayonez, nugget, ıvır zıvır ister misiniz?
Ben de klasikten gidiyorum.
Ketçap, mayonez, kola istiyorum.
Tamam. Nugget ister misiniz? Nugget popüler oldu zaten.
Olur olur, onu da ver.
Tamam.
Ama Çağlar'a artık uyarılar
Hazırlıyorum beyefendi.
Tabii.
Şu ketçapı açmaya çalışıyorum.
çok oldu. Biliyoruz zaten evde de konuştuğumuz şeyler.
Çünkü zar zor.
Yani daha fokus olmalısın, daha hızlı olmalısın.
Tamam. Beyefendi şimdi 2 dakikacık müsaade şuna dökeyim.
Son diyecek dediklerimi evde zaten söylüyorum.
Dök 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 dök.
Burada da çok söylemeye gerek yok.
Tamam, Big Mac'iniz hazır beyefendi. Yoldayım şuradan. Dur ayağa kalkayım ben. Yolladım.
Ha, tamam.
Çağlar ve Zeynep'ten biri gidecek.
Teşekkürler. Aa, şeyinizi unutmuşsunuz.
Bunu da iki arkadaş belirleyecek.
Neydi? Nugget ıvır zıvırlarınızı unutmuşsunuz. Onu
Ha,
Mutlaka
attım.
ha.
birileri belki de kendi rakibini
Tamam, teşekkürler.
Hadi bay bay.
seçecek ama